Adama sorman lazım. Bak hadi. Hadi oğlum. Onun. Dur lan.
Bitti. Aha.
Havaya kaldırdı, gördün mü?
Aynen.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim bugün sizlere belki de YouTube Türkiye'de ilk defa göreceğiniz bir içerik yapacağız. Şurada görmüş olduğunuz drone var. Şöyle yaklaş bakayım Eraycığım, göstereyim. Hatta ben gözlüğümü takayım çünkü benim gözlerim çok hassas olduğu için arkadaşlar güneşten ötürü sıkıntılar çıkabiliyor. Şimdi bu görmüş olduğunuz drone'la, bu görmüş olduğunuz bebekle şimdi diyeceksin ki ne alaka? Abi içerik, video yani yapılabilir. Bu görmüş olduğunuz drone arkadaşlar bu arabaya bağlayacağız ve bununla bunu çekmeye çalışacağız. Ne diyorsun? Yani çeker mi sence?
Güzel fikir. Çekmez.
Eğer arkadaşlar bu videoya 2000 like gelirse kameraman Eray'ı bu drone'a bağlayacağım, uçurmaya çalışacağım. Bunu biz nereden aldık ben de hatırlamıyorum. Caner bana aldırttı. Yaklaşık 200 lira bunun bir fiyatı var arkadaşlar. Birazcık uçurdum. Birkaç bir yere vurdum, çarptım. Gerçekten hızlı gidiyor. Bayağı hızlı ve güçlü hani. 200 liralık bir drone'a göre mükemmel bir şey. Şimdi bunu ön taraftan bu arabaya şuraya bir düşünsene. Bunu böyle itekliyorum, böyle çekiyorum, bunu böbreğe alıyor götürüyor. Nereye bağlayacağım ben bunu?
Şu şeylere bağlı.
Bir dakika lan. Bu çıkar mı? Çıkmaz herhalde ya.
Yok be, yok.
Çıkmaz değil mi? Arkadaşlar düşünsenize drone'u böyle hareket ettiriyor, böbreği alıyor götürüyor falan. Neyse araba şu an boşta. Düz bir arazi. Bu arada bir otoparktan müsaade aldık. İzin verdiler. Çok teşekkür ederim. Ufak bir rüzgar olabilir. Şu anda biliyorsunuz kış aylarına girdiğimiz için arkadaşlar her taraf esiyor. Esmeyen bir yer bulamadık. Bulsaydık çekerdik zaten. Bunu da sorgulamayın. Güneş de gitti. Bu videoya sizden tam 2000 like bekliyorum. Atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha böyle saçma sapan değişik videolarla karşınıza çıkabilirim. Söz verdim. 3000 like'da Eray'ı drone'a bağlayacağım. Ben sözüm söz. Bu zamana kadar size verdiğim bütün sözleri tuttum. Altına. Meydan okuyorum. İp nerede? Evet. Görmüş olduğunuz bu iple bağlayacağız arkadaşlar. Sakın bu ipin inceliğine aldanmayın. Bu ip çelik, fiber, karbonyumdan yapılmış bir ip. Yani öyle kolay kolay kopan... Neyse. Kolay kolay böyle kopan iplerden değil. Kopmuyor zaten. Bıçak var mı ya? Evet. Abimiz de bize yardımcı oldu. Bıçağıyla kestik. Bunu buraya koysam araba patlamaz değil mi? Şu olmaz ya. Şimdi bir dakika, bunu nereye bağ... Bir şey söyleyebilir miyim? Bak burada araba geçmiyor. Gerçekten. Eskiden böyle küçükken mahallede top oynardık. Hiçbir şey olmazdı da. Top oynamadan önce hiçbir şey olmazdı da. Top oynamaya başlayınca her taraftan araba geçerdi. Bilir misin herhalde?
Aynen.
Biliyor musun onu? Kaç kere top oynadın lan hayatında?
Bilmem.
Kaç yaşındasın?
23. E sen de aynı yaşta.
23 yaşındasın. Utanmıyorsun değil mi 23 yaşında olduğunu? <laughs> Şimdi bir dakika. Bunu böyle bağlayacağız arkadaşlar da. Oğlum ben bağlamayı bilmiyorum ki lan. 23 yaşında adamım, ip bağlamayı bilmiyorum. Adama demezler mi? Nasıl YouTuber oldun? Rezil. De bakayım.
Nasıl YouTuber oldun lan lezzet?
Ah bir de konuşabilsen. Çok şey anlatacağım da.
Videoda olduğumuz için dilin sürüşüyor.
Ha, diyorsun ki patron işçi.
Olabilir.
Ananı konuşamam. Keşke. Tamam. Bence oldu ya. Ne diyorsun kral?
Oldu ama çekmez.
Ya çok biliyorsun. Zaten izleyiciler de diyordu ki aa drone'a bak BMW'yi çekecek falan diyorlar. Oğlum niye olmuyor lan? Ananı. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi drone'u bağladık. Yani buraya bağladık. Bunu da nereye bağlayacağım ben bunu ya? Böbrekler çok pahalı. <laughs> Çıkartıp götürürse falan. Bağlayayım ya, bir şey olmaz değil mi?
Bağla.
Maaşından keseriz kardeşim. <laughs> İşte adam bir ay boyunca montaj yapıyor. Böbrek çıkıyor. Kardeşim maaşından kesiyoruz. Niye? Adama sorarlar niye? Korkuyor. Gerçekten korkuyor. Baksana ne kadar kibar. Tamam. <laughs> Adama sormazlar mı? 23 yaşında adamsın. Eşek kadar adamsın. Nelerle uğraşıyorsun? Sor bakayım.
Eşek kadar adamsın, nelerle uğraşıyorsun?
Sağ ol. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 200 liralık drone'umuzu. Kardeşim hazır mısın? Oğlum bir dakika, arabaya gelmez değil mi lan?
Gelir. Rüzgar var.
Rüzgarın durması lazım arkadaşlar. Sormazlar mı? Kaç yaşında adamsın, neyle uğraşıyorsun? Değil mi abi? Başlatıyorum.
Başlat.
Adama sormazlar mı? Bak hadi. Hadi oğlum. Hadi yaparsın. Gel yaklaş. Bu drone'un 3-4 özelliği var. Drone'da nitro ve turbo var arkadaşlar. Şu tuşa bastığınız zaman turbo devreye giriyor. %30 daha fazla güç harcıyor. Şu anda %30'daydı. %30 daha koyuyorsun %60 oluyor. Sonra %90 %100'e gidiyor. Hadi bir daha dönüyorum. Hazır mısın? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Arabayı çalıştıracağım. Kesinlikle vitese takmayacağım. Bir şey deneyeceğim sadece. Bekler misin? Burada çok fazla bir ses olabilir çünkü 200 beygir. Çalıştıracağım, tamam mı? Bu arada rüzgar sesi varsa kusura bakmayın. Mikrofon sipariş ettik, daha gelmedi. Onu bekliyoruz. Hareket etmiyor değil mi?
Yo.
Kardeşim bak şu an araba, arkadaşlar şu anda araba çalışır halde ama boşta. Bu şekilde deneyeceğim. Çek abi önüne. Hazır mısın? Hazır mısın?
3, 2, 1.
Öyle şeyler olabilir. Mesela Bill Gates bile ilkokulda sınıfta kalmış. Öğretmenleri demiş ki nasıl öğrencisin sen deyip dövmüşler bunu. Meydanda ayağa atmışlar. Hani biz burada bir drone uçuramamışız, çok mu? Çok biliyorsanız gelin siz yapın. Arabanın sesini de fena alıyordur şu an. Hazır mısın?
Drone can çekiyor.
Ya arkadaşlar uzun uğraşlarımız sonucu denedik, çabaladık, uğraştık ama olmuyor yani, hani yapacak bir şey yok. Turboyu da fullledik, her şeyi yaptık ama olmayınca zorlamanın bence bir anlamı yok. Bir daha deniyorum. Bozuldu galiba. Galiba bozuldu ya. Ne diyor?
Bilmiyorum.
Çarpıyor bak bu buraya. Niye böyle ki?
Anahtarı gitmiş.
Neye gitmiş?
Şuralara baksana.
Baksanız arkadaşlar jilet gibi. Allah'tan arabaya gelmedi. Gelseydi arabayı parçalardı. Ne anlatıyorum ben ya? Sormazlar mı kardeşim? Eşek kadar adamsın. Ne anlatıyorsun sen ya? Bir dakika, bunu şimdi tekrardan mı takacağız? Tamam takalım da.
Yani.
Arızalı galiba. Çalışır mı? Bozuldu lan galiba. Morali bozuldu lan drone'un. Çekemiyor diye.
Bir daha deniyoruz kardeşim, hazır mısın? Bak son kez deniyorum. Eğer olursa bir sonraki hedefim drone ile uçak çekmek. Arkadaşlar son kez deniyorum. Ne yaptıysam olmuyor. Bana zaten şu an komple boşta. Olmadı vitese falan takacağım yani. <laughs> Hadi lan. Dur lan.
Bitti.
Aa, intihar etti oğlum drone. Drone'un bana saldırdı. Drone'un bana saldırdı arkadaşlar. Gördünüz mü? Drone'un tarafından saldırıya uğradım. Bak iki kere turbo. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Ananı avradım. Bak çıldırdı. Çıldırdı bak, görüyor musun? Bak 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 çıldırdı bak çıldırdı. <laughs> Drone çıldırdı arkadaşlar, sağa sola saldırıyor. Olmuyor ama ya, yani hiçbir türlü olmuyor. Çekemiyoruz arkadaşlar. Mesela başka bir şey çekebilir miyiz bununla? Ne çekebiliriz? Eren seni bağlayayım mı?
Yok.
Kaldırabilecek miyim merak ediyorum.
<laughs> Yok.
Çekebileceğimiz bir şey var mı diye düşünüyorum. Zaten ben niye böyle bir video çekiyorsam. Bak kardeşim. Yok olmuyor.
Kovaya çekmeye çalış, dolu değilsin. Yap. Bence olur.
Bırakın lan beni ibneler.
Nasıl açılıyor lan bu? Açılmıyor. Arkadaşlar abimiz bize bıçağı açmamıza yardım edecek. Açamadık. Hemen keseyim vereyim bir dakika. Çok teşekkür ederim abi. Farklı bir şey çekmeye çalışacağız. Arabayı çekemedik, bazen burayı çekelim. Şakaydı bu arada. Ağır mıdır lan bu? Bu mesela dur lan. Arkadaşlar şunu çekebiliriz bak. Merak etme. Şuna bir bağlayalım. Arabayı çekemedim, bari bunu çek kardeşim. Şunun ucuna bağlayacağım abi, tamam mı? Madem araba olmadı kardeşim, biz de bununla çekmeyi deneyelim. Ne diyorsun Eray bu konu hakkında?
Olur. Çeker.
Olur mu diyorsun?
Aynen.
Olur diyorsan. Tamam. Hazır mıyız babuş?
Aynen. 3
Bak şu an 70 milyon bizi izliyor Eray, tamam mı? İnsanlık nefesini tuttu kardeşim.
3 2 1.
Allah Allah Allah! Çekiyor lan.
Aha.
Havaya kaldırdı, gördün mü?
Aynen.
Havaya kaldırdı.
Ne oldu?
Kardeşim kanat gitmedi de video buraya kadar galiba.
Kanat gitti. İp dolanmış.
Nasıl becerdik lan biz bunu? Hep var ya Amerika'nın oyunları bunlar. Büyük İsrail projesi. Hedef biz miyiz Tayfun?
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Hah tamam lan. Gittin deden neslin baban. Havaya kaldırmaya çalışacağım. Tamam madem çekemiyoruz havaya kaldıralım. Kalkar mı?
Kalkar.
Diyeceksiniz ki M5'e biniyorsun 200 liralık drone mu kullanıyorsun? Pinti cimri herif.
Haklılar.
Haklılar. Arkadaşlar şimdi bunu havaya kaldırmaya çalışacağım. Evet, bağımsızlığı ilan etti şu an. Hadi Allah'a emanet. Kablosu çıkmış lan.
Hayda.
Ben de sevindim. Aldı götürüyor dedim. Olmadı ya. Bunu bir sökelim kardeşim. Çok fazla dolanmış. Şimdi ben bunu bir daha bağlayacağım. Tamam gel.
Şuradaki şişelerden falan kaldırmayı dene.
Bende vardı lan şişe. Arkadaşlar her şeyi kaldırmayı... Yok her şeyi denemedik. Pardon.
Farklı bir deney yapacağız. Birçok şeyi kaldıramadı. Şunu hafiften kaldırdı. Son çare olarak bu. Erikli su deneyeceğiz. Sponsoru kaldık arkadaşlar erikli. İnşallah kokmamış. Şimdi bunu buradan bir bağlıyoruz beyler, tamam mı? Ne alakası, niye böyle bir şey yapıyorsun? Sanki bu bunu kaldırdığı zaman dünya barışı sağlanacak. Korona bitecek. Dolar 50 kuruş olacak. İşte bizim de böyle bir hayalimiz var. Hayallerle yaşayanı gerçekler. Hazır mıyız?
Hazırız.
Gece hazır mıyız?
Hazırız.
Motor. Hazır mıyız hocam?
Hazırız. Başla.
Olur.
<laughs>
Drone'un bana saldırıyor. Havaya kaldır lan. Havaya hadi hadi hadi. Hadi oğlum yaparsın. 200 lira verdim lan sana, hadi.
Hadi ya.
Hadi.
Suyla kaldıramadı.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Direkt havaya kaldırmasını yap.
Onu biraz boşaltsana.
Evet. Arkadaşlar madem dedik olmuyor, biz de biraz içelim. Kaldırır herhalde.
Artık onu da kaldıramazsa.
Bunu da kaldıramazsa. Hazır mıyız hocam?
Hazırız, başla.
Motor. Allah için sen ne işe yarıyorsun ya? Ben sana bir şey diyeyim mi?
Kaldıramadı.
Şişeyi boşaltacağım.
Aynen, onu da kaldıramazsa.
Artık bunu da kaldıramıyorsan adama sormazlar mı?
200 lira çöpe gitti.
Neyi kaldırıyorsun? Hazır mıyız?
3, 2, 1, başla.
Tamam lan oldu. Ha, kaldırmadı ama en azından sürükleyebiliyor.
Aynen.
Drone'um işe yarıyor mu?
Aynen ama
Bak bak bak. Çıldırdı. Çıldırdı drone.
<laughs> beni doğuruyordu az daha.
Drone çıldırdı arkadaşlar. En sonunda çıldırttık drone'u. Bence başarılıydı ve bayağı da bir hoştu ya. Ne diyorsun Eray?
Aynen, güzeldi.
Bence bayağı bayağı iyiydi yani.
Ben arabaya çekmesi tahmin ediyordum ama.
Yani tahmin ediyordum. Kaç yaşında?
23.
Arkadaşlar arabayı çekemedik. Zaten arabayı çekeceğimize ben de inanmıyordum ama sonuçta dedik ki bir deneyelim yani. Denemekten
Ben çeker dedim ya, ben ama çekmiyor.
boş şişeyi kaldırabildi. Azıcık bir şey yani, 200 liralık bir drone yani, fazla bir şey beklemeyin. O kadar çarpmasına rağmen gene bence iyiydi yani.
Yani bir 2000 liralık değil.
Bu video arkadaşlar dediğim gibi 2000 like geldiği zaman size söz veriyorum. Drone'la Eray'ı çekmeye çalışacağım. 2000 like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz beyler, bayanlar, arkadaşlar, abiler, ablalar. Öptüm sizi, bay bay.